Yunanistan sınırındaki hudut birliklerinde bir incelemede bulundu. Bu noktada da Hulusi Akar çok önemli açıklamalarda bulundu. Özellikle komşu Yunanistan'a dair açıklamalarda bulundu. Neydi onlar? Hemen izleyicilerimizle de paylaşalım. Sınırın sıfır noktasında yaptığı bu açıklamaları Hulusi Akar, bunu da altını çizelim. Akar, Yunanistan'ın yayılmacı tutum ve yaklaşımlar ve provokatif davranışlarla bir yere varamayacağını, bu politikaların matematikten, akıldan, izandan uzak olduğunu, boş hayal peşinde koşmaktan başka bir anlama gelmediğini görmesi lazım artık Yunanistan'ın dedi. Yine Savunma Bakanı ayrıca egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş adalar, adacıklar ve kayalıklar hakkında da konuştu. Bu konunun oldu bittiye getirilemeyeceğini Lozan ve Paris Antlaşmalarını hatırlattı. 23 adanın 16'sının silahlandırıldığını ve bu durumun kabul edilmesinin mümkün olmadığının da altını çizdi. Kıta sahanlığı hakkında da açıklamalarda bulunmuştu Hulusi Akar ki onu da hemen izleyicilerimize paylaşalım. Dünyanın hiçbir yerinde ne bugün ne tarihte herhangi bir adanın karasuları altı, hava sahası 10 mil olması vaki değil. Böyle bir durum yok. Ama Yunan komşularımız bunu iddia ediyorlar. Eşi benzeri olmayan iddialarla hem deniz hem de hava sahasının tamamına sahip çıkma iddiasıyla Türkiye'yi sınırlamak, tüm hareketlerini tahdit etmek için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar dedi. Bakan Akar barışçı olduklarını iddia eden Yunanistan'ın Ege Denizi'nin uluslararası sularında da teknik bilimsel araştırma yapan gemileri, sadece eğitim görevini icra eden uçakları dahi taciz ettiğine dikkati çekti. Çok kısa birkaç cümle daha söyleyelim, sözü size öyle bırakalım. Akar mülteci konusuna da değinerek Yunanistan'ın ne ahlaki ne insani ne de uluslararası hukuka aykırı hareket etmediğini söyledi bu konularda da. Yunanistan'ın yıllardır aralarında FETÖ mensuplarının da olduğu birçok teröriste sahip çıktığına da değinen Savunma Bakanı Kıbrıs konusunda da birkaç cümle söylemişti. Onları da aktaralım. Bizim çözümümüz egemen, eşit, bağımsız iki devletten yana, bu konuda artık geriye dönüş yok diye konuşmuştu.